%100 gank yiyorum şu anda. O yüzden yine mass ekleyeceğim. Ölmedin mi sen be? Attım sana. Vur oğlum. Up geçtim onu. Zınk çıkıverdim buradan. Tık onu da aldım. Öldüm. <laughs> Let's go. Tamam, Jarvan buraya gelecek. Selam Jarvan. Selam Jarvan. Selam Jarvancığım. Kardeşciğim. Ha? Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de hangi şampiyon var? Ya Rumble ya Zed bilmiyorum. İkisinden birine karşı Riven oynuyor olacağız. Aynı zamanda Rank 1 Riven kasıyoruz. Sıralamamız şu anda TR'de 22, dünyada 865 oldu. 47 maçta sadece 6 lose'umuz var arkadaşlar. Totalde 85.1 win rate'imiz var. Video biraz öğretici olacak. Biraz da sohbet muhabbet olacak. Şimdi Discord'a gireceğim. Arkadaşlarımla konuşacağım bir yandan. Siz sıkılmayın diye. Sadece isteğim bir şey var. Videoya 200 beğeni gelmesi. 200 beğeni attığınız zaman bana moral ve motivasyon veriyorsunuz. Yapan herkese buradan çok teşekkürler. Bu da yeni mikrofonum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeni mikrofon aldım. Mouse ayarını yaptım. Tıkır tıkır çok ses gelmeyecek. Ama yine birazcık ses gelecek. Haberiniz olsun. Yeni bilgisayarla, yeni monitörle her şey yepyeni. Let's go diyelim ve başlayalım.
Herkese selamlar. Ben Caner.
Verdim şey, onu giriş yaptım da oğlum büyü direnci girdim ben, karşıma Zed geldi ya. Ben Rumble gelecek sandım tapa da. Neyse. Neyse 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 neyse. Orhan Ahri top meta olmuş galiba.
Değil misin?
Ciddi değilim çünkü akşam bir tane çocuk çıktı karşıma. Kore serverında Ahri oynuyor. Şey yazmış, new meta top Ahri so broken falan filan bir şeyler yazmış. Baya baya kesiyor top lane'deki şampiyonları. Güzel bir build kasıyor. Ona bir bak istiyorsan. Güzel. Flash'ını da aldım. Çok güzel. Çok güzel. No flash. No flash. W'si yoksa keserim. Ama W'si gelecek büyük ihtimal. O yüzden kullanmıyorum şu anda flash'ımı. Tamam. W'sunu da aldık. Farkındaysanız çok fazla yetenek kullanmamaya özen gösteriyorum şu anda ki jungle bana gank atarsa mal gibi kalmayayım arkadaşlar. Çünkü ward'um yok şu anda. Sürekli Q atarken biraz bekliyorum böyle. Q atıyorum, bekliyorum. Bak hemen çıkmam lazım. Graves topside geliyor. Jarvan level al, level al, Riven level aldım. Gelsin Graves keseyim. Topside infosu geldi. Gözüm kapalı karşı jungle'a giriyorum şu anda. Öldüm lan neredeyse. Hadi sen de yapar mısın bir şeyler? Okey, Zed Ignite de kullandı. Rumble geliyor, Rumble geliyor. Bu fight çıkacak burada bir yerde. Helal lan.
Hadi be oğlum. Ama neden gelmedin Jarvan? Flash'ın vardı kanka. Flash bir saatlik yapsan bir tane daha vursan kesmiştik yani. Neyse. Jarvan iyi. 3 kill aldı. Umarım güzel yatırım yapmışızdır. Çünkü Jarvan'a güvenmedim ben şu anda. Yavaş geldi bana. Çocuğun önünü kestim, bir yardımcı olurdu insan ya. Hiç gram yardım etmedi var ya. Keşke yardıma gitmeseymişim. Neyse. Oyun oynarken böyle takım arkadaşlarınızı iyi analiz yapın. Mesela ben bu hareketten sonra Jarvan'a güvenmem. Jarvan'la işbirliği yapmam mesela. Yaparsam beni satar çünkü. O yüzden daha dikkatli oynayacağım. Bu önemli bir şey. Bunu özen gösterin böyle. Evet. Güzel. Bir level alsam çok tatlı olacak. Armor yok ya şimdi bana vuracak o adam sürekli. Armor olmadığı için acısını bana çektirecek birazcık. Çıtırından. Umarım fare sesi gelmiyordur arkadaşlar bu arada. Geliyorsa söyleyin. Çok geliyorsa söyleyin. Biraz daha ayar yaparım. Çıtırından bir ayar yaptım çünkü daha da iyisini yaparım.
Alo.
Alo.
Görmedim kanka, ne oldu lan?
Ha, kayıttayım bu arada. Kanka bir şey soracağım sana ya. Ben şimdi render yapıyorum ya bilgisayarda.
Evet.
Render'da bilgisayar yoran bir şey normalde. Eski bilgisayarda mesela ben hiçbir şey yapamıyordum böyle. Bilgisayar kilitleniyordu. Bunda render'dayken bilgisayar yorulmuyor. FPS'im falan yüksek. Ama sence render'dayken oyuna girsen falan ileride bilgisayarın performansını düşürür mü? Yapmayayım öyle bir şey yani.
Ama yapma yani bence.
Render'dayken girmeyeyim değil mi oyunlara falan?
Ya girme.
Tamam, onu soracaktım.
Olabildiğince render bilgisayar boştayken yap kanka.
Yo, render uzun sürmüyor zaten canım, çok kısa sürüyor.
Ya tamam biliyorum.
Yine de sorayım dedim. Hani şey yapmak için stoklarım da öyle arka arkaya oyundayken alt tab atıp render atarım falan gibisinden düşün de yapmayayım o zaman.
Yo öyle yapma bence.
Tamam, yormasın. Ben bir yere girdim çıktım.
Ben de bir yere girdim.
Full zoom'lu kazandım kanka maçı.
Kazandım mı?
Evet.
Helal oğlum ah. Bak yatırımı iyi yapmışız. Jarvan vuruyor çünkü arkadaşlar, oynuyor şu anda. Aa, W'si yok Zed'in. Yaklaştığı an aldım kill'i. Yaklaştığı an o kill'i aldım ben Zed'den. Bot olduğu için yetişemiyorum arkadaşlar ya. Benden çok daha hızlı ama. Yani 59 can, 25 can, 25 canla kaçtı Zed. O da güzelmiş. Yani 25 can. Bana bir tabi gözüküyor herhalde. Ya bir base'imiz daha var burada, yapacak bir şey yok. Bu oyun bir tık böyle. Base'ye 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 gideceğiz herhalde. W'si yok, fena sattı bu arada. Ah, flash'ı mı var senin daha? <laughs> Bu gülüşüm benim var mental çöküş gülüşüydü çünkü. Yeter artık. Artık ölmen lazım kanka. Ne yapacaksın daha? Ne kullanacaksın? Ah, hayır, hem kötü oynuyor hem de açacak şeyler buluyor sürekli. Neyse buradan play çekelim. Takım winliyor en azından arkadaşlar. Jarvan 8-1 olmuş. Tamam. İyi iyi. Güzel bir yatırım. Güzel yatırım.
Ölmem herhalde ya. Şimdi şöyle bir şey oldu ya. Ultimi açıp girsem keser miyim acaba? Skill'lerim yok. Rumble geldi bu sefer de. Yok yine kesemeyeceğim arkadaşlar. Rumble geldi bu sefer. Bezliyorum yine. Vay lan. Vay lan ulan lavuk. Buradaki farmları keseyim ben de. Oyundaki unlucky'liği fark ettiniz mi? Bak şimdi gene W'sunu kullandı. Flash de yok. Artık ultisi de yok. Ben bu adamı çok rahat dive'larım arkadaşlar. Ölmen lazım. Tamam kestik sonunda. Sonunda. Oh be. Yani şu kill'i almam bu kadar sancı olmaması gerekiyordu arkadaşlar. İnatı da yok. Oh be. Şimdi base'leyebiliriz artık. Çünkü W'sunu çok kötü kullanıyor. Ona rağmen hep kaçtı yani. 25 canlı, 3 canlı, 8 canlı. Hydra'mız bitmiş. Bu arada arkadaşlar kanal muazzam ilerliyor. Amacım 1 Haziran'a kadar 10.000 abone görmek. Şu anda 7150 kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Yapan herkese buradan çok teşekkürler diliyorum. Ve devam ediyorum. Devam. Ama kanal harbiden güzel ilerliyor şu anda ya. Bir artış var yani. Baya baya artış var. Geldim, arkasındayım. Aldım oradan bir kill. Zed bana gelecek. Yakın oyna bana. Ah, alamadım lan kuşu. Bot olarak Ionia çıkabiliriz bu oyun ya. Ya Merkür alacaktım ya Ionia. Ionia daha iyi olacak. Savaşabiliriz bence. Çok güzel. Bir kill daha aldık abi. Tamam. Of, alamet varmış bizde. Bu alamet bayağı oyunun kaderini değiştirir. Vur oğlum alamet kuleye. Dınk! Yapıştır. Helal. <laughs> Led de aldım. Gel. Şaka yaptım. Girme girme. <laughs> Girme. Ah Demas ya. Ne o? Jarvan buff falan mı aldı? Çok fazla vuruyor. Artık damage'ına mı geldi buff bilmiyorum ama çok fazla vuruyor. Ah lan. Ah lan. Atla atla, korkma atla. Korkma korkma, savaş savaş. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar MMR'ı söylemeyi unuttum. Ben şu anda Gold 1'im ama takımlar full Plat 2, Plat 1 ve Diamond 4 tarzı. Yani Plat 1 Diamond Elo'da oynuyoruz şu anda. Haberiniz olsun. Elo biraz arttı. Daha da artacak. Zaten Rank 1, yani daha doğrusu TR1 olduktan sonra solo queue kasıp bu hesabı master atacağız daha. Ay. Ulti biraz daha aşağı doğru atsaymışım. Zed artık yeter kanka, beni her gördüğünde flash atma be kardeşim. Adam beni görüyor flash'a basıyor. Beni görüyor flash'a basıyor. Bütün flashlarını bana attı ya birader. Sakin bro.
<laughs> Alt tarafı kuş alacağım. 4 kişi geldi. Tamam, almıyorum kuşlarınızı, alın lanet olsun. Zümrütü Anka kuşu sizin olsun, tamam. Valla Orhan'la Kore'nin de sohbetine doyum olmuyor he. Valla. Discord'da.
Kanka çok fena TP'deyim o yüzden.
Bir de olayı da anlat önce bize.
Ya bak şimdi mesela %100 can düşün adamı full can tamam mı? Böyle %25'e falan düşüyor.
Tamam.
Düştüğü anda tak diye bir anda bir şey mi yapıyor mu? Otomatik itemle alakalı mı bilmiyorum. Direkt can fulleniyor.
Hangi item almış?
Antik bilmem ne. Antik şu asırlık kasılıyor ya.
Tamam.
Asırlığın 1302 itemiyle. İşte onu alıyor. İşte 25'teyken falan canı bir anda %100 oluyor can.
Diyor ki şampiyonlardan alınan azaltma etkilerinden önceki hasarın %7 kadarını eşdeğer miktarda mana, harcanan mananın %25 kadarına eşdeğer miktarda can yeniler diyor. Demek ki çok fazla skill spamlıyor.
Abi <laughs> Olaf oynuyor adam.
Tamam, skill spamlıyor işte, Q spamlıyor demek ki.
Tapta yani bir de bu.
Değişikmiş gerçekten. Rakan'a bak, engage'e bastı lan. Hop, tamamladım onu. Oğlum ya. Bilsem flashlayabilirdim aslında ama neyse. Hydra'yı aldık. Karabalta. Sonrasında da bir kararma çekiyorum arkadaşlar. Klasik bizim build'imiz bu şekilde. Hatta şu ward'u satıp bir tane daha uzun kılıç çekebilirim. Derken FF geldi Dakkoin'de. Oho, çok iyi. O zaman ikinci oynatıp birleştirebiliriz değil mi? Kaçıncı olduğumuza bakalım. İki oyunu birleştireyim ben. Gold 1 91 LP olduk. Aynen TR 22 değil 21'e attı ama dünyada 800 küsür bir şey değil mi? 164'e attı. İki maçımız kaldı. 50 maç sonra daha şey olacak. Ben bir tane daha solo queue görüyorum arkadaşlar. İkinci oyuna let's go deyip geçelim. Arkadaşlar ikinci maça geçtim ben de kayıt almayı başlatmadım. Unuttum diyebilirim. Şimdi devam ediyorum. Malphite'i bir kere kestim. O da zarla zorla kestim. Yani ıkına tıkına kesti bir kere. Ah, bir delay girdi oyuna. Ne oldu lan? Şimdi base yiyeceğiz. İlk item Karabalta gideceğiz bu sefer. Katiyen Hydra almıyoruz. Oyunu satarız. Direkt Karabalta, sonrasında Wash Hydra, ondan sonra kararma, bu şekilde yapacağız bu sefer. Ben base'liyorum şöyle güzelce. Rakip ikiledi.
Hala geliyor mu?
<laughs> Geliyor geliyor. Bak dünkü gibi olsa sıkıntı olurdu. Dün çünkü dinlediğin şarkıları duyuyorum kanka, telif yerim. <laughs>
<laughs> Sesim kıs o zaman kanka benim biraz.
Şu an şarkı falan gelmiyor ya.
Yok şarkı gel.
Düşünsene ben video kaydı olurum, arkadan ses geliyor senden. Gitme buradan. Ben sensiz yaşayamam.
Kayamam.
Ondan sonra bana mesaj geliyor YouTube'dan. Telif hakkı sebebiyle videonuz telif almıştır.
<laughs>
<laughs> Ben bağırıyorum Orhan diye. Malphite match up. %100 gank yiyorum şu anda. O yüzden yenilmez tekleyeceğim.
Ölmedin mi sen be? Attım sana. Vur oğlum. Up geçtim onu. Zınk çıkıverdim buradan.
Aa,
Tık onu da aldım. Öldüm. <laughs> Let's go. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyen dostlarıma söyleyeyim. Twitch TV Casping 2 adresinde canlı yayınlarım oluyor. Açıklama kısmına linkim mevcut. Tıklayıp bir takip ederseniz yayınları kaçırmazsınız, haberiniz olsun. Yeni bilgisayar olduğu için sadece LoL değil birçok yayın olacak. Haberiniz olsun.
bir dahaki
Evet, Malphite'a 42 vurdum. Adama E düz vuruş WQ yaptım. Şakasız 52 canı falan gitmiş yani, şakasız. Oğlum adamın canını... Şaka mı bu ya? Azaltamıyorum ya arkadaşlar. Şaka mı bu gerçekten? İnmiyor yani. Can bana inmiyor. Bir komboyu sadece kalkanını kırmaya attım. Tamam, Jarvan buraya gelecek. Selam Jarvan. Selam Jarvan. Selam Jarvancığım. Kardeşciğim. Ha? <laughs> Gel Kayn. Atmıyorum bez. Ne flash'ı var ne bir şey var. Gel. Abi kesti kuleye ya herif. Gel sal alameti. Alameti salma da free bu. Helal. Buna salma. Tamam şimdi alameti sal tapa. Çok güzel. Çok güzel. Akıllı. Akıllı jungle oyuncusu akıllı. Lat güçlü lat. 12 level adam baksanıza. Çok free kill geldi vallahi.
<laughs>
Bence buraya gelecek. Ay 12 canlı ölmeyeceğim mi gerçekten ya? Oğlum şaka mısın sen? Yani ölmem herhalde burada. GG. Bu da win. Bakalım. Sıralama kaç olmuş? Beni seriye attı. Evet arkadaşlar, Türkiye'de 18. sıralamaya girdik. Dünyada 677, 49 maç, 45 pardon 85.7 win rate. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yorumlara şunu yaparsan daha iyi olur tarzı önerilerde bulunabilirsiniz. Elimden geldiğince biraz daha fazla oyunu anlatmaya çalışırım. Allah'a emanet. Abone olmayı ve 200 beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing It all. Fearless.